Merhaba arkadaşlar. Şş, Cem'i bilmiyor. Hatırladın mı? Hani daha önce ben söylemiştim. Bundan sonra Cem'le beraber soru yapacağız. Hatırladın mı? Evet. Bir de bundan sonra ben de eşimle yapacağım. Bakın düşüyorum.
Soru mu? Tamam bekliyorum bakarım.
Evet. Ha biliyoruz. Tamam. Şimdi bakalım nasıl olacak. Cem. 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 Hı, hadi gel otur.
Ne oldu? Aynı.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de şimdi evet kurtum yapacağız.
Her şey. Ne yaptın? Yuttun mu? Ha.
Şimdi ben soru soracağım, sen cevap atacaksın.
Ha, hatırladım biliyorum. Ha, tamam olur.
Hatırladın mı?
Tamam olur.
Ha?
O zaman bana kaç para? Para.
Bekle soracağım.
Tamam bekliyorum.
Ama sekiz soru şehir, yemek karışık.
Evet. Ha, tamam olur. Çok kolay ya oraya.
Evet. Şimdi yedi soru Barkas.
Bu ne?
Barkas. Bahçemler söyleyeceğiz.
Ya. Ya ben bilmiyorum ya. Olur mu öyle şey ya?
Evet. Biliyorsun, biliyorsun. Görüyorsun değil mi? Bak böyle.
İyi iyi iyi.
Hepsini.
Ya ben bilmiyorum ya. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Öğreteceğiz biliyorsun şöyle. Şimdi
Peki kaç para? Kaç para? Kaç para?
kaç para? Para değil.
Ne? Nasıl yani para değil nasıl yani ya? Ana.
Acı biber.
Acı biber mi? Yok artık. Acı biber olmaz ya. Olur mu ya?
Olur.
Ya saçmalama olur mu?
Eğer bize hiç bilmiyorsan acı biber yiyeceksin.
Ya saçmalama olur mu? Öyle bir şey yok. Ben gidiyorum ya.
Ay olmaz yiyeceğim. Böyle kalsın böylece.
Ya saçmalama ya. Hepsini yiyeceğim.
Hayır çocuğum. Bak arada var.
Allah yarabbim ya.
Yiyeceksin.
Bu ayağım iyi. Tövbe tövbe. Bu olur mu ya?
Şimdi doğruyorum. Ah. Böyle kalsın.
Hmm. Çok güzel. Ben bunu yemeyeceğim ben. Yemeyeceğim.
Ha yiyeceksin. Acı tabii.
Hey hadi bir soru.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Tamam.
Ama para istiyorum. Para.
O bari yok. Biber.
Ya olur mu ya?
Ay olmaz.
Doğru olursam ne olacak? Kazanırsam ne olacak?
Kazanacağım. O zaman çağıracağım.
Sarılma.
Öpeceğim.
Bu mu yani?
Evet.
İyi tamam.
<laughs> Hazır mısınız?
Hazırım.
Bir, bir soru.
Evet.
Ben de bilmiyorum. Okuyayım mı dedim. Ben bilmiyorum. Evet. Bir soru. Gaziantep bir çorbası nedir?
Ne anlamadım?
Gaziantep.
Ha, Hazreti
Evet. Bir çorbası nedir?
Hazreti beşi çoğumuz dedi.
Nedir? Evet.
Kerem Hoca.
Ha?
Kerem Hoca. Ya ben çoğuma nereden çıktım?
Yanlış. Ye.
Ama çoğuma nereden çıktım mı?
Çorbacı öyle.
Çoğuma öyle bir şey yok. Baklava öyle, baklava.
Hayır, çorba sen çorba.
Ya çoğuma nereden çıktım ben bilmiyorum.
Öyle çıktı öyle. Hadi bir daha çık ye.
Oo, unuttum ben. Bu, sen, sen nereden öğrendin?
Yanlış.
Kim söyledi? Yani,
Ben biliyorum. İnternette bakıyor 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 öğrendim.
ey, bu kolay değil mi?
Yapacak bir şey yok. Hadi bir daha ye.
Ya ben, ben bir şey söyleyeceğim.
Bir yanlış.
Bir şey söyleyeceğim. Ben hepsi biliyorum ama çoğuma ne alaka?
Ya ne oldu? Sen beni öyle yapıyorsun hatırladın mı?
Ama kolay değil mi?
Ya.
Ama ben sana kola...
Ya dur. Hayır dur. Hadi ye.
Bir dakika. Ben sana kola verdim. Ama sen bana soğun niye?
Öyle ben çok yukarı.
Ya bu ne ya?
Hadi ye. Şöyle küçük mü? Küçük. Al. Şu bekle bekle.
İnşallah acı değil.
Cevap soruyorum.
Tamam söyle.
Cevap. Beyran çorbacı.
Bela çoğuması.
Çorbacı. Cevap beyran çorbacı.
İyi.
Hadi ye. Nasıl?
Acı niye iyi? Biraz acı. İyi acı.
Evet şimdi ikinci soru.
İyi. İyi.
Çorum'un meşhur yemeği nedir?
Ne? Bir daha söyle.
Çorum'un meşhur Çorum'un
Ç- Çorum mu? Çorum, çorum. Anlamadım.
Çorum Çorum Aynen.
Çorum, çorum, ha?
Çorum'un meşhur yemeği nedir?
Çorum, beşin ne? Yemek.
Yemek nedir? Ne oldu? Hani o çok kolay, çok biliyorum. O çok kolay. Hani biliyorsun? Aa. Hadi dişe bakarım. Yemek ne varmış?
Çorum, çorum yemek.
Nedir?
Kuru fasulye. <laughs>
Kuru fasulye mi? Yanlış.
Cevap ne?
Hı?
Cevap.
Cevap söylüyorum. İskirim dolması.
İskim çoğuması. Ama sen çoğuması demedin. Yemek ne ara çıktı? Ha? Ay bak bir şey söyleyeceğim. Sen çoğuma demedin.
Çorba demedim. Yemek, yemek dedim.
Ne yemek, ne yemek?
İskirip. Dolma. Dolması.
İskin doğması.
Hadi gel.
Bu çok saçma ya. Öyle bir şey.
İki yanlış.
Öyle bir şey yok ya.
Öyle yapacak bir şey yok. <laughs> Nasıl beğendin mi?
Hmm, güzel.
Acı mı?
Hmm, güzel, güzel.
Yanlı. Yanlı. Evet.
Ya öyle bir şey yok.
Üçü soru. Üçü soru.
Türkiye'nin Türkiye Türkiye'nin en yüksek dağı nere nedir?
He? Ağrına, harı, harına.
Doğru. <laughs>
Ben biliyorum.
O zaman yeme.
O zaman yemiyor.
Evet yeme. Şimdi dördüncü soru. Türkiye'nin en uzun nehir nedir?
Ne? En uzun? Ne?
En uzun nehir nedir?
Nehi mi? Nehi.
Nehir.
En uzun nehi. En uzun nehi. Ama o yani akusuna bir dakika bir dakika biliyorum ben. Unuttum ya. Biliyorum ben. Unuttum ya. <laughs> Ya hiç komedi. Bir dakika dur. Ay ben biliyorum. Dur. Ne bir dakika dur. Ha, şey. Helal helal var ya. Helal tut seni. Hani şey Adıyaman var ya. Biliyorum ben biliyorum adı unuttum. Evet tamam biliyorum ben. Adıyaman helal.
Ama adı ne? Tam, tam adı ne?
Tamam adı. Tamam tut seni helal Adıyaman adı unuttum ya. Ah be. Ne söyle ne söyle söyle.
Ama tam doğru soru söyle.
Ay.
Olmaz olmaz söylemem.
Tamam helal dedim helal.
En az, en az yok. En uzun.
Hayır helal helal demedim.
Yani en uzun.
Helası helası Adıyaman.
En az, en az yanlış.
Ve ben biliyorum ya. Ben uzun biliyorum. Ne söyle söyle.
Cevap söylüyorum.
Söyle.
O zaman yanlış. Cevap söylüyorum. Fırat değil.
Filat. Filat. Nehi. Filat. Ama o Adıyaman biliyorum ben.
<laughs>
Kim söyledi? Kim öğrendi?
Söyleyemem. Üç yanlış. Bir doğru. Çabıyorsun hepsini. Bu kadar. Şimdi beşinci soru. Tamam mı? Türkiye'nin neri, neri, neri şayarmışı nedir?
Ne mi anlamadım ben?
Türkiye'nin.
Evet. Neniş.
Neriş neri, neriş nerenin?
Neniş, neyni, neyni, neniş, neyni.
Nerenin? Neri nerenin?
Ben anlamadım.
Öyle sor. Acaba şöyle.
O ben neniş tenini <laughs> ne alaka?
Nedir?
Ne alaka?
Şöyle. Türkiye'de neriş neri şayarmışı nedir?
Ya bu nerede çıktı ben?
Cevap ne?
Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Ya kolay istiyorum. Son nerede çıktı? Ya bir dakika, ya bir dakika, ya bir dakika Allah aşkına ya. Bu mu yani ya?
Hadi şöyle bekliyorum. Cevap.
Pas pas. Cevap yok. Bitti.
Baş bebek.
Evet. Ne söyle söyle ne?
Ama soru şöyle şöyle. Öyle bekliyorum.
Ya bilmiyorum, bir söylesene.
Cevap cevap.
Abi söyle cevap pas dedi. Pas pas.
Cevap Akdeniz, Ege nedir? Mabara nedir? Karadeniz. Anladın mı? Nasıl unuttum sen? Koray ya.
Kolay değil.
Beş yanlış.
Ne beş yanlış be.
Dört yanlış.
Dön aa bak ya bak.
Dört yanlış. Bir doğru.
Ha? Cevap yedim.
Yedin mi?
Ha yedim bak bak bak. Tamam yedim. Tamam.
Ha yemedin.
Yedim ya baksana.
Bir, iki, üç tane yanlış ne?
Ay bir tane düştü ama bir tane düştü.
Dört tane.
Şey abi ay bir tane yedi ya.
Hayır, hadi, hadi, hadi. Hayır, hadi.
Ama.
Hadi. Hadi.
Oo bu ne? Büyük o.
Öyle, hadi, hadi. Hayır, ben aldım işte içtim.
Biraz.
Ha? Tamam mı? Altıncı soru. Eşurum.
Ha?
Eşurum. Eşurum. Beşur kebap nedir?
Şak kıymamı.
Evet doğru.
Ay diş geliyor.
Beş yanlış, iki doğru. Aferin. Şimdi bunlar da bitti. Şimdi bakış.
Ya Tuma yanıyor.
Bakış. Yürüyor mu şimdi? Yürüyor mu? Ha? Hazır mısınız? Öyle bak bak git şöyle. Öyle bak. <laughs> Peki hazır mısınız? Bu bu adı neydi?
Ya bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Küçük Emre'ye ben bilmiyorum.
O tamam. Bu yüzün neresi?
O şey, o yanak böyle, yanak.
Yüzün. Ha, adı ne?
Ama adı bilmiyorum, yanak böyle. Hiç, bak Tuma, hiç komik değil. Ne diyorsun? Komik mi?
<laughs> Cevap
Sen bilmiyorsun, ben biliyorum.
Alık.
Değil mi? Sen bilmiyorsun.
Biliyorum.
Adı ne?
Alık. Cevap alık.
Adı ama sen bilmiyorsun. O zaman bu ne?
Yiyorum.
Adı ne bu ne? Adı ne bu?
Aynen.
Başlar, başlar, başlar.
Ha? Başta doğru mu? Peki. Bu ne?
Aa, önce hayır, ben büyük söylemem.
Ha, bir dakika bir dakika. Tuba bilmiyor.
Tut, tut, tamam. Çık şunu.
Ben biliyorum. Tuba bilmiyor.
Bir daha da geçti doğru.
Ay sen bak yaş bilmiyorsun, ben biliyorum.
Hadi tut. Sen beni öyle yapıyorsun. Hadi cevap veriyorum.
Çok fena.
Tut, tamam tut.
Çok fena. Çok fena.
Bu yanlış. Akıllı cevap.
Ama sen çok fena. Bu çok fena mı?
Evet.
Çok fena.
<laughs> Hadi gel.
Tamam. Al. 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 Kazandım. Kazandım. Ben gidiyorum. Ben kaybettim.
Hayır.
Ben kaybettim.
Hayır dur hayır. Ama daha bitmedi ya.
Bitti tamam.
Dur ya.
Ben.
Cem. Ha, hadi ye. <laughs> Şimdi bu adı neydi? <laughs> Bu nerede? Yüzüm nerede? Yüzüm nerede?
O şey. Ekmek, beyci, ekmeği, ekmek.
Ha evet doğru.
Tamam.
Doğru. Cevap doğru.
Vallahi mı? İlk tamam mı?
Ama bu adı ama bu adı
İlk tamam. Bilmiyor bak. Gördün mü? Okuyor.
Badodan.
Bilmiyor.
Bu biliyorum bu adı cevap Badodan. Ama sen doğru söylüyor. Böyle etmen o da doğru söylüyorsun.
Çok fena. Çok fena.
Evet. Şimdi bu adı ne?
O şey. Eee ne diyeyim? Kimit. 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 Doğru mu? Doğru mu? Doğru mu? Doğru mu? Ne?
Kelime çürüyordu ama doğru. Ama adı ne?
Tamam kimin işte kimin kimin?
Adı ne? Yaşı nerede? Adı.
Ya kimin işte böyle kimin ama? Başkala. Başkala mı? Ama kimin ya?
Ama adı bu adı Bacara. Macara. Peki bu adı ne?
Ya. Çok saçma.
Adı nerede? Nerede? Bu ne için? Nerede? Yüzüm nerede? Nerede? Yüzüme? Yüzüme nerede?
Bunlar böyle yanak değil mi? Yanak. Doğru mu? Eee demek ki bu mu diyorsun?
Evet. Bu adı var.
İyi.
Peki bu?
Ona Rus, Rus, Rus. Rus doğru mu? Bakın.
Az.
Ha tamam işte Rus. Bak. Rus işte.
Ay Rus diyor. Benzemiyor.
Ay düştü, düştü.
Rus değil.
<laughs> Tamam düz işte.
Ya ruj değil.
Ya düz işte baksana bak.
Ruj değil.
Evet düz işte.
Bu güneş ışık.
Güneş ışık ne alaka? Güneş ışık tamam ışık bu değil mi?
Evet.
Ya ne yapıyorsun? Söyle ne yapıyorsun?
Bu güneşi böyle böyle böyle.
Ya yalan söylüyorum yalan inanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum.
Aç kaldı, aç kaldı.
Hepsi yalan söylüyorsun.
Aç kaldı, aç kaldı. Ama doğru.
Ya bu çok fena bu yalan söylüyorum.
<laughs> O bir tane yan.
İnanmıyorum.
Hadi bir daha ye.
Ya saçmalama ya. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
O zaman şunun adı ne?
Bunu patayım. Ondan şey, bu, bu ne? O şey, kimin, kimin, kimin?
Aa, gel.
He. Ya saçmalama ya. Kimin? Ay öyle bir şey yok.
Bu.
Bu mu? Kaş, bu kaş ne?
Evet. Evet.
Aynen.
O zaman bir tane ye.
Ya saçmalama, yemeyeceğim ben.
Yeme. O zaman bu ne?
Şey, bunda böyle, düz böyle.
Evet doğru.
Tamam, tamam. Ben bu aya inanmıyorum. Hepsi bilmiyor. Aa, bir dakika. Doğru mu?
Evet arkadaşlar, yemeyen bitti çok. Yemeyecek mi? Ne yemiyorsun? Ama kapaça bitti. İyi tamam, yemiyor boşver. Çok güzel değil mi? <laughs> Nasıl geçti? Acı mı geldi? Ha? Acı mı geldi? <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bu kadar yeter ki.
Kes.
<laughs> Hoşçakalın. Hadi hoşçakalın ne?
Hoşça kal.
<laughs>